Devletin icazetiyle kurulan Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı'nın on iki on üç Ağustos'ta Alevi kurumlarına ve Alevilere alternatif olarak bir etkinlik düzenleyeceğini öğrendik. Biliyorsunuz Hacı Bektaş Veli algısının Alevilerdeki yeriyle devletteki yeri çok farklı. Devlete göre bir kültür elçisi ama Alevilere göre bir inanç önderi. Dolayısıyla ben eminim ki yüreğinde hünkâr ışığı olan her Alevi e, bu hünkâr anmalarını on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta hep beraber Alevi örgütleriyle ve Alevilerle beraber e, anacaktır. Onun dışında devletin ilan ettiği zamanda devletin her türlü rüşvet, e, rüşvetine rağmen e, yüreğinde hünkâr aşkı bulunan hiç kimsenin onların gösterdiği, gönderdiği davete icabet etmeyeceğinden eminiz. Çünkü hünkâr bulunduğu her yere, yüreğinde, kimin yüreğinde bir nebze sevgi e, tohumu ektiyse orada mutlaka iyilik, güzellik ve doğruluk ve adalet vardır. Yüreğinde hünkâr ışığını taşıyan hiç kimse adaletsizliğin yanında yer almaz. Sevgili canlar, cümlenizi aşkın yazlarımla selamlıyorum. on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta Hacı Bektaş'ta buluşmak üzere.
Merhaba canlar. Hak ve hakikat aşkına, yolumuza vermiş olduğumuz itikatımız ve ikrarımız aşkına, bizlerin bilincini ve iradesini yok etmeye çalışan, asimile etmek isteyen tüm etkinlikleri asla ve asla kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Reddetmeye de devam edeceğiz. Bu anlamda on altı, on yedi, on sekiz Ağustos tarihleri arasında Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli Dergahı'nda birliğimiz ve dirliğimiz adına tüm canlarımızı etkinliğe bekliyoruz. Aşk ile, sevgiyle, gerçeğe hü.
Bizler de Fransa Alevi Birlikleri Federasyonu Yol Erkanı olarak on iki on üç Ağustos'ta e, Asimilasyon Merkezi Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın Alevi kurumlarına alternatif yaptığı etkinlikte yer almayacağız, reddediyoruz. Onun yerine on altı on yedi Ağustos, on sekiz Ağustos'ta yapılacak olan e, Hacı Hünkar Hacı Bektaş Veli etkinliğinde bizler de yer alacağız. Bu etkinliğe birliğimiz, beraberliğimiz, dirliğimiz için cümle canlarımızı davet ediyoruz aşk ile.